Burası İstanbul'un kuzeyi, Ağaçlı sahili. Hani kentsel dönüşüm adı altında İstanbul'un bütün harfiyatları nerede döküldü, nereye döküldü diye merak edenler, bakın nereye dökülmüş. Maalesef boncuk gibi sahili olan bir zamanlar Ağaçlı sahili tamamıyla harfiyat döküm sahası olmuş. Acı ama gerçek. Bundan kim, kimler malı götürdü bilmiyoruz. Bakın ne yazıyor. Dikkat! Maden sahası girmek yasakmış. Maden sahası varmış güya burada. Halbuki döküm sahası. Şaka gibi ya. Canım Ağaçlı sahili kaderiyle baş başa kalmış.